Değerli arkadaşlar, hepiniz tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gene size Muhtarul Hadis kitabımızda nefislerin tezkiyesi hakkında bazı örneklerini okumaya devam ediyoruz. yetmiş üçüncü derste kalmıştık. Kibir, dersimizin konusu yetmiş üçüncü ders ve dersimizin konusu kibir ve kendini beğenmenin haram oluşu. Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştur. Ahiret, işte ahiret yurdu, biz onu yeryüzünde ne tegallübe ne de fesat arzusuna düşmeyeceklere veririz. İyi netice Allah'ın azabından sakınanlarındır. Kasas suresi ayet seksen üç. Yeryüzünde kibir ve azametle yürüme. Çünkü asla arzı yaramazsın, boyca da dağları, dağlara eremezsin. İsra suresi ayet otuz yedi. İnsanlardan kibirlenip yüzünü çevirme. Yeryüzünde şımarık yürüme. Zira Allah her kibir taslayanı, kendini beğenip övüneni sevmez. Lokman suresi ayet on sekiz. ResulullahAleyhisselâm şöyle buyurmuştur. Cenab-ı Allah kibirden dolayı izarını, belden aşağı giyilen elbisesini uzatıp sürüyene kıyamet gününde rahmet nazarı ile bakmaz. Bu hadis-i şerif değerli arkadaşlar Buhari ve Müslim'de yer almakta. ResulullahAleyhisselâm şöyle buyurmuştur. Bir adam nefsinin kendisine gurur verdiği bir elbise içinde yürüyüp başını tararken yürüyüşünde kibir yapıyordu. O esnada Cenab-ı Allah onu yere geçirdi. O kıyamet gününe kadar yere batıp çağıracaktır. Yere batıp çağıracak, çağıracaktır. Değerli arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda da görüşmek dileğiyle.